Sandıklar açılmaya devam ediyor. Reis %30
Hasan, oğlum şu kumandayı getir ya. Saçmalıyorlar bildiğin ya. Türkü falan dinleyelim, neşemiz yerine gelsin biraz.
Hala oy kullanmayan vatandaş.
Kaderinden öteye yol yok, rahatla reis, çay çatla reis, böyleymiş kader.
Ben gidersem öteye kim gelecek yerime, çökeceğiz en dibe demedi deme.
Alıştık biz çökmeye, işlemez artık reis, bilsen ne hallerdeyiz, son düzlükteyiz.
Yıllarım, emeklerim, yollarım, köprülerim, TOGG'um, SİHA'm, gençliğim uğruna verdim.
Yollara köprülere gidemem, bir TOGG'um yok, Şahin'im var benzini yok, her gün evdeyiz. Ne yol ne de araba, yok mu ucuz yumurta, hasret kaldık soğana, gör ne haldeyiz.
Çok benim zaferlerim, çok da gaza gelmeyin. Her şeyin hayırlısı, biraz bekleyin.